Merhabalar, şimdi Elif'le birlikteyiz. Bugün kimleyiz? Bugün Tubik'le birlikteyiz.
Selamlar, yanımızda bugün Yusuf var kendisi.
Merhabalar, bugün Faruk Bey'le birlikteyiz. Daha okulumuza başlamadık ama beş günü doldurduk. Eğitimde yedinci ayı tamamlamış Tubik.
Bugün artık son günü Yusuf'un ve e,
Bir aylık bir dil eğitimiyle. Selamlar. Bugün hepinizin görmeye aşina olduğunuz birisiyle birlikteyiz. Kiminleyiz?
Cemre.
Evet, Cemre ile birlikteyiz. Güncelleme yapmaya geldik. Aslında ilk başta başlangıç videomuzu çektik ama bugün artık iki aylık güncelleme yapacağız.
Evet.
Neler hissediyoruz, nasıl gidiyor?
Çok iyiyim çünkü yeni arkadaşlarım var, yeni ortamlar var artık. Yeni Türk arkadaşlar edindim. Onur, Aleyna, merhaba.
buradayız. <laughs>
<laughs> Onlarla birlikte daha çok planlar yapıyoruz. Ee, şehre daha çok adapte oldum. Daha rahatım, kaybolmuyorum. Yani e, artık ailem şey diyor, oralı oldun, artık kaybolmuyorsun, devam edebilirsin diye. Her yere gidiyoruz artık, güzel geçiyor.
Evet, rehberlik yaptığınızı duydum.
Evet, rehberlik yaptım. Onur ve Aleyna'ya bir haftadır rehberlik yapıyorum ama artık sıra onlarda çünkü artık yol tarifine bakmak istemiyorum. Onlar beni götürsün istiyorum. <laughs> Aynen.
Peki, şimdi aslında biz Türkler Türklerle takıldığı zaman çok tedirgin oluyoruz.
Evet. Ama şöyle, mesela biz bugün sizin yanınıza gelirken Onur'la birlikte sadece İngilizce konuştuk. Ee, ben önce bir Türkçe cümle kor-, kurdum. Sonra Onur bana dedi ki hayır Cemre, biz buraya bu yüzden gelmedik dedi ve İngilizce konuşmak zorundayız dedi ve biz İngilizce konuşmaya başladık. Mesajdan da İngilizce konuşuyoruz zaten. Beni arıyor, İngilizce konuşuyor. Zaten sürekli Brezilyalı arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte olduğumuz için onlar bize çok kızıyor. Tıkandığımızda Türkçe'ye döndüğümüz için. Mecbur konuş ama onlar da Portekizce'ye konuşmaktan alıkoymuyor bu arada. <laughs> Maalesef.
Peki kuralları burada bozan birisi var, o da sensin gibi geliyor bana.
Evet. <laughs> Birazcık öyle, aynen.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.